İçinde söylemek istediğim birkaç şey var.
Very brief. The only reason to stop the war and bring the hostages We need the leadership to end this war and to help the people of Gaza.
Çok kısa konuşacağım. Evet, hepimizin ortak hedefi savaşı durdurmak ve rehineleri geri almak. Bu savaşı durdurmak için adımlar da atıyoruz.
The situation is very, very, very sad.
Gazze'lilere de yardım etmeye çalışıyoruz.
So we're here to meet and to do everything we can
Ve şu anda yaptığımız bu görüşmenin de amacı bu.
the hostages back. So once again, Mr. President, thank you very much.
Tekrardan Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum herkes adına.
And also great speech you made today. I watched it.
Evet, konuşmanız da çok güzeldi.
A really great speech. Thank you so much.
İzledim.
And you too, my friend. Great speech.
Evet, senin de dostum çok güzeldi konuşman.
You did a great pounding on that table. I said, how would you like to deal with him on your left?
Evet, masaya vurman gerçekten çok güzeldi.
It's not easy. <laughs> You did a great job. Thank you very much.
Nasıl başa çıkacağımı bilemedim açıkçası.
Thank you, everybody. We're going to work very hard on this.
Evet, çok teşekkürler herkese. Çok sıkı çalışacağız.
This is my most important meeting. I've had important meetings. I don't want to insult anybody that we've met with.
Evet, çok önemli bir görüşme bu benim için.
We met with, I had 32 meetings today.
Görüştüğümüz en önemli insanlardan, en önemli gruplardan biri bu benim için şu an.
This is the one that's very important to me because I want to do something.